Nasıl?
Güzel.
Çok mu yüksek?
Evet, çok harika.
Zirveye çıkıyoruz, tepeye. Dönme dolap.
Aşağı iniyoruz anne.
Daha zirveye çıkmadık henüz Betüş, bak. Oo.
Halleri gelebiliyorum.
Dönme dolap. Açma kapıyı.
Açılmıyor ki.
Yuhuu. Rüzgar var baksana, değil mi?
Baba, aşağı iniyoruz.
Aşağı mı iniyoruz şimdi?
Bak.
Nasıl, güzel mi?
Çok güzel. Baloncuya bile gelebiliyorum annem. Anne, yukarına bak. Anne. Anne. Anne.